Evet arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Ee, siz izlemekten bu yana derken üç tane Creeper var ama yani ee, aa, ona niye üç attım da ona iki attım ya? Böyle adaletsizlik olmaz olsun. Evet, bu inekleri biraz azalttım. Nasıl azalttım? Öldürdüm. Bu arada bu elimde gördüğünüz Diamond kılıç, o keskinlik iki basılı. Bunlar bu iron küreğim, verimlilik iki basılı. Bunlar da demir ka- kazmalarım. Biraz taş eritiyorum. Ya bayağı bir kömürüm oldu. Ya bayağı bir yemeğim oldu. E, karpuzum oldu özellikle. Ondan sonra ya bayağı bir ke- kemiğim ve s- slime bo e, bolum oldu. Hani hatırlarsın, bir iskelet spawner'ı bulmuştuk. E, demirler hemen hemen aynı. İskelet spawner'ı bulmuştuk. Ve o spawner'da ben bir iki saat oyunu açık bıraktım ve de acayip bir e, pompalamasyon olmuş orada. Hiç hareket edemiyordunuz. Oradan e, bayağı bir öldürdüm. Biraz da arrow ka- e, kastım işte. O kadar e, fazla bir şey yapmadım. Bir de şu kazma harika bir şey. Bir, bir tane elmastan üç dört tane birden çıkarıyor. E, ben de e, bayağı bir elmas buldum. E, kaçıncı e, katmandaydı? on o sekizinci e, katmanlarda falan bir şey. O civarlardaydı yani tam e, bildiğim üzere. Biraz e, taş eritiyorum. Ç- çünkü artık yepyeni bir şey yapacağım. O texture pack'im de bu arada gördüğünüz üzere değişti. Burada bir şey yaptım. Koyunlar için bir yer ya- yaptım. Artık koyun da teyimleştireceğim yani. Biraz yün e, kasmam ha, gerektiğine e, karar ver- verdim. Ee, e, bu kazmanın, bu küreğin gücü e, nasıl buraya geldi diyor iseniz, burayı biraz ge- genişlettim. Şu e, tarlayı biraz büyüttüm. Şey ya şey Yameli Seed hala aynı. Burayı e, görmüşsünüz herhalde. Ee, üst tarafa hemen bir şey yapmak istiyorum. Bir stilli ev yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Bitti. Bu kadar. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Ha, bu da altıncı olsun. Oo, çılgın. E, tek attı. Burayı şö-, şö-, şöyle bir şekilde yapabiliriz. Yok. Veyahut da yapamayız. Hah, tamam, buldum. Oralara camlar, buraya e, kapı. iki, dört, beş, altı, iki, dört, beş, altı. Hayır. iki, dört, altı. Tamamdır. Ee, arkadaşlar bu son bölüm, yani bu, bu attığım son bölüm, bundan önceki attığım bölümde, e, o video şey, e, biraz, biraz uzun bir video olduğu için, yani otuz dakikalık bir video olduğu için keserek attım yani. on dakika on dakika attım. Hem, hem, hem yüklemesi de sıkıntı olmadı benim için. Bir daha öyle yapabilirim. on dakika on dakika on dakika on dakika atabilirim yani. Hem benim için de iyi oluyor bu. on dakikalık videolar. Yani iyi oluyor. İşte öyle. Oo. Evet, bu arada şey, e, Rei's Minimap'i yükledim. Niye der, der e, iseniz bildiğiniz üzere çok kayboluyorum. E, bunu önlemek için Rei's Minimap'i indirdim. Hemen şuradan bir alalım. Evim, evim, güzel evim. Hemen, hemen koyduk. Şuradan bir waypoint diyelim. E, tamam. E, e, kapattık ama ev, ev, evim evim diye kayıtlı olmuş olunuyor. Hmm.
Hmm, otuz dört İstanbul. Come on. Ee, bu nasıl bir şey olacak bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Evet, yani harbiden de ilk defa. Abi altı mı yaptım ya ben? Şuradan biraz stilli olsun istiyorum işte. Tek şey o. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yatsıya kadar bekledim. Dum dum yar. Creeper. Ha, bunlar <laughs> niye ben öyle yaptım ki ya? Elimde balta da yok. Aa. Ha, bir de ineklerden feragat ettim dedim. E, bu kadar o kadar inek etim oldu. Bu kadar e, karpuzum oldu. O adam.